Mevlana Celaleddin Rumi'nin "Ne olursan ol yine gel" çağrısı yalnızca bir hoşgörü ifadesi değildir. Bu söz tasavvufun en derin hakikatlerinden haber verir. İnsan yaratılışı itibariyle hataya meyyaldir ama Allah'ın rahmeti insanın günahlarından daha büyüktür. Tasavvufta insan seyr usuluk yolunda ilerlerken düşe kalka Allah'a doğru yürür. Hata kul olmanın bir parçasıdır. Fakat asıl mesele hatada ısrar etmek değil, her seferinde yeniden Rab'be yönelmektir. Mevlana'nın çağrısı bu sonsuz dönüş yolunun kapılarını aralar. Sen kusur işlesen de ben kusuruna bakmam. Sen uzaklaşsan da ben seni beklerim. Bu davet sadece günahsızlara değil, en kararmış gönüllere bile yapılır. Çünkü Mevlana'nın anlayışında ve tasavvufta her insan bir hakikat cevheridir. Günah işlemek o cevheri tozla kaplasa da özdeki kıymet değişmez ve Allah'ın rahmeti o cevheri arındırmak için her an hazırdır. Kur'an-ı Kerim'de buyurulur: Şüphesiz Allah tövbe edenleri sever ve temizlenenleri sever. Bakara 222. İşte bu ayetin ruhunu taşıyan Mevlana, günahkara, sapmışa, unutan gönüllere seslenir. Gel, günahın ne olursa olsun dön Rabbine, zira Allah'ın rahmeti senin isyanından büyüktür. Son söz ey gönül, her ne halde olursan ol, Rabbine sırtını dönme, senin tövben bir damla ise Allah'ın affı deryadır. Yeter ki bir adım at, gerisini rahmet tamamlar. Mevlana'nın çağrısı çağlar boyunca yankılanıyor. Ne olursan ol, yine gel. Çünkü bu kapı umutsuzluk kapısı değildir. Burası rahmetin kapısıdır.